Hako benim adresi Discord'dan bulmuşlar, ne olur. Ya kardeşim endişelenmene gerek yok. Bu bilgiler zaten herkeste var. Yani telaşlanacağım bir şey de yok. Beni her gün, bak sana şaka yapmıyorum, üç yüz tane S M S geliyor bana her gün. E, elli tane arama alıyorum. Bak ünlü triplerine de girmiyorum. Kahpelik olsun diye sürekli farklı numaradan arıyorlar. Ablamı arıyorlar vesaire falan. Ya bu çocuklara tepki vermemen lazım senin sadece. Anladın mı? Basit abi. Ya, ne yapabilir? Anladın mı? Ne yapabilir yani? Abi kim o oçlar bilmiyorum. Oç da demek istemiyorum. Şey böyle hani uğraşmaya devam ediyorlar. Yapacak bir şey yok. Ya polis de yollarlar. Benim mesela çok alakasız bir konudan polis geldi evime. Alt katta mı ne hırsızlık olmuş, tamam mı? Bizim. Benim evin alt katında. Bana da geldi böyle, ben uyandım böyle öğlen üç, tamam mı? Gözümü açtım böyle, yeni açmışım. Gözümü yeni açmışım. İki tane polis var işte. Biri yaş olarak benden küçük, diğeri yaş olarak büyük benden. Sersemim böyle biraz ama atletle çıktım bir de. Dediler merhaba, e, güvenlik kameranız varsa bakmak istiyoruz falan dediler. Ben de yok dedim. Sonra genç olan polis geldi, dedi ki bana, ben seni bir yerden tanıyorum dedi. Sen yayıncı mısın dedi bana. Ben de yayıncıyım dedim. E, nickin neydi acaba dedi. Revanche dedim. Sonra muhabbet ettik biraz. Sonra fotoğraf çekildik. Gittiler abi. Garip bir olaydı benim için. Bunu niye anlattım ben de bilmiyorum. Ama hani kapına polis gelmesi önemli değil abi. Yani anladın mı? Ya polisten mesela yanlış bir algı var abi. Polis bizim polisimiz. Öyle polislere karşı falan tavrınız olmaz. Gelsin abi evine, ne olacak yani? Hatta çay kahve de ısmarla, anladın mı? Böyle ön yargılı olmayın anlamında söylüyorum bunu. Konuyla alakasız yine ama polis korkmanız gereken bir şey değil yani. Ben hayatım boyunca hiçbir polisle hiçbir zaman sorun yaşamadım. Üslubun düzgün olduğu sürece bir sorun olmuyor yani. Rapçiyim abi, korkuyorum polisten. Yuumi aldığına göre bol bol sohbet. Öyle duruyor. <laughs> Öyle duruyor. Hiç eyleme katılmamışsın diyen arkadaşı gördüm de. Abi evet katılmadım. Yani abi ben valilikten izin alarak yapılan ve içinde çıkıntılık yapılmayan bir eylemin polisler tarafından müdahale edildiğini görmedim yani. Orada provokasyonlar çok oluyor. Anladın mı? Mesela sen bir eylem yapmak istiyorsun. Valilikten izin alıyorsun. Sonra aradan biri çıkıp molotof sallayınca polis de müdahale etmek zorunda kalıyor herkese dağıtmak için. Konular çok da detaylı şeyler ya. Mert burada ya Mert. Ne yapıyorsun ha?
Takılıyorum öyle.
Yuumi ne kadar güzelmiş böyle. Ben duruyorum öyle. E ben ne yapıyorum oğlum? Oynamıyorum oyunu. Bayık. Allah Allah. Nasıl oynayacağım ben bu oyunu? <laughs> Oğlum gülmesenize. Oynayamıyorum. Abi o arada çıkıp ota falan vuramam ben. Enteresan. Oğlum ne zaman oynuyoruz? W mu vereyim Mert ikinci Yuumi'de?
Ben bilmiyorum ki Yuumi.
Ben de bilmiyorum. Ama adamlar bir şey yapamıyor kanka. Duruyoruz öyle.
Şu an ne güzel işte.
Aa, dövmeye başladım o da. Mert'in sesini açıyor. Açarız oğlum, ayıp ediyorsunuz chat. <laughs> Açtım Mert'in sesini. Oğlum siz beş yüz kişi ne izliyorsunuz şu an? Ben bir şey yapmıyorum ki. Allah Allah. <laughs> Haklı bay bay. Abi inanılmaz. Bakın gördünüz mü? Kalkanı ben bastım he.
Kaç lan kaç. E'yi adamın içindeyken atmamız lazımdı arkadaşlar. Ben ne yaptığımı bilmiyorum. Şunu basalım. Arada skill'lere basalım.
S, S S bu.
Tamam kanka. Gidiyoruz biz base'e. <laughs> O kızıl ötesi, yaralı müzesi, hareket edemem. Hop içine gireyim kanka. Geçelim duvardan. Götür bizi. Seri. Uuu, bak geliyor arkadan. Pot alma. Merdom helal olsun.
Benim izliyordum lan.
Yo, ben izleyebilirim sağa sola aslında. Ay! <laughs> Neredeyim lan? Ne oynadı be hashtag ile revanche. Ne oldu bana? Takımın hatası, beni bıraktılar. Oğlum Zeri beklesene beni, ben nasıl geleceğim? Oğlum beni bekle lan.
Summoner'ları var mı?
Flash yok kanka. Kitabın üstünde uçuyorum kanka. Abi ben Yuumi alıp dokuz saat yayın yapabilirim arkadaşlar. Aa, benim için sigmalık bitmiştir. Merdom ya niye düştün oyundan?
Oğlum ne yapıyorsun?
Sen?
Volibear mal mısın amına koyayım? Oğlum bir daha tanklasa ben kaçacaktım.
Aa.
Tankladığını sandı amına koyayım ya. Oğlum adamın içinden çıkmıyorsun normalde.
Yok kanka sen çok bilmiyorsun. Ota vurunca heal alabiliyor benim adam.
Bizim adam intledi. Ben Shurelya mı alayım ya? Yoksa Moonstone mu? Ne alacağız? Ne oldu oğlum? İçine giremedim adamın. Niye böyle oldu? Yalmıyor mu? Kaç lan? Deniyor. Romeo gerçek aşkın savaşçısı. Bizim adam beni beklemiyor. Eee chat ne yapıyor? Nasıl gidiyor hayat? Bizim adam A F K'yim diyor kanka.
Bir Volibear'la oynasana oğlum.
Ben Volibear'la oynayayım kanka biraz o zaman.
Çok çok güçlü adam.
Volibear bekle beni lan. Ayı.
Ya ya ben de takım.
Yok sen de takılmayacağım.
Ben de güçlüyüm. Mid vermeyin oğlum.
Veriyor kanka adam, kurdu alacağım. Ben mi tutayım?
Nasıl mid tower veriş?
Beraber base atacağız değil mi bununla? Ama Yuumi çok şey değil mi ya? Aslında O P abi, takımda iyi oynayan biri varsa direkt onun içine giriyorsun, takılıyorsun. Müthiş şar aslında.
Oğlum tek yedi herif direkt ya. Oğlum gelsene içime bir. Zeri çok Zeri çok fena boost bu arada ya.
Kanka benimle ne alakası var la? Zeri intliyor. Hı. Adam Seraphine'le Xayah'a kafa atıp bence Yuumi çok iyi değil falan yazıyor adam. Ashe top mu var gerçekten la? Ruined King'li bir de. <laughs> Oğlum Jarvan nasıl Volibear'dan daha etkili olabiliyor oyunda?
Hmm, topla.
ikiye beşti lan bu adam.
Bir yıl bas bana be.
Kanka çok az basıyor şu şu anki.
Tamam bir şey olmaz oğlum. Ben de gireyim vurayım birazcık da.
Daldan dala. üç yüz A D yaptım lan adamı. Zeri kasmış ha. Kanka range'e bakmak için dokunayım dedim. Attı ultiyi direkt. Anlamadım. Ne kadar iyi oynuyorum.
Arkanızda adam var.
Geliyoruz lan, oynarız biz.
Siz oynayın kanka. Bende bir şey kalmadı. Hakan biraz daha fokuslan. Ne oluyor fokuslanınca bu çarla? Ne yapacağım? Daha iyi mi E basacağım? Mikael olur ya. Tamam Mikael alayım. İlham gelince E'ye bas. Dınk. Fight fight Xayah yok.
Hadi.
Ne oynadım be?
Çaldırdı ya. Base atıyorum.
Çok iyi oynadım oğlum orayı. Müthiş. Oo oğlum neler yapıyorum ya. Baksanıza chat. İnanılmaz iyi oynuyorum ya. Bu şarkıları otel odasında vurdurma şarkıları nereden biliyorsunuz diye sormayın.
X'i yok lan adamın. Kesersiniz lan. Ana kimse oynamıyor.
<laughs> Ne yapıyorum oğlum? Ne bu abi?
Bana niye bırakıyor?
Mutlu oldu ya kanka.
Ha, sana bırakıyormuş lan.
<laughs> Sana mı bıra- bana mı bırakıyor ya?
Aa, ben ellemiyordum zaten. Sende daha useful olur.
Mert go go.
Oğlum.
Go go.
Yardım. Azir ne kadar iyi oynuyor la.
Sen benim oynayışı kesiyor musun Mert?
Seni görmüyorum ki amına koyayım. Nerede keseceğim?
Ya işte o kadar iyi oynuyorum kanka. Göremiyorsun beni. O kadar hızlı oynuyorum. Ben Yuumi oynayayım oğlum. Yuumi çok keyifliymiş Mert.
Neresi keyifli oğlum bu çarın? Birinin içinde oyun oynuyorsun işte.